Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arcade oynuyoruz. Bugün buradan kaçmayı planlıyoruz. Ve şu baba ya seni artık öldü. Aha, uyuyakalmış. Bu uyuyakalmışken şu televizyonu kapatayım bari. İzlemiyor nasıl olsa. Bir de izlemesine ben izin vermiyorum zaten. Ben varım ya evde. Neden beni izlemiyorsun? Başka kedileri izliyorsun. Ha, kapattım. Ha. Gene açtı bak. Kapatacağım gene. Babaanne, o kumandayı ver lan bana. Kapat şunu. Kapat. Kapat şunu. Aha, sinir mutasyon geçiriyor. Aha, uyuyakaldı. Hemen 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 hemen. Şu kumbarayı ben bir alayım. Kumbarayı bir kırayım ben. En iyisi ben bir şunu bir balıklara atsak kırılır. Balıkların camı kırılır mı? Baba anne, baba anne. Anam geliyor anam. Ha, ne diyorsun, bir daha söyle. Bir daha söyle, ne dedin? Bir daha söyle. Şu kumbarayı bir şunun üstüne atayım. Aa, paralar düştü. Paralar düştü. Paralar düştü. Bekle babaanne. O paraları toplama. O paraları sakın toplama. Paraları al al, topla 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 topla. Nereye açıyor bu kapılar arkadaşlar? Haberiniz var mı? Kasayı mı açıyor bunlar? Hemen gidelim o zaman kasaya arkadaşlar. Kasaya gidiyoruz arkadaşlar şu an. Hala sürünüyor arkadaşlar. Biz onu takmıyorum artık ben onu arkadaşlar. Artık ben arkadaşlar Tövbe tövbe. Orada mı kalacak sana? Ha, bu mu? Bu burada burada burada. Baba uyuyakalmış. Lan kapat şunu, uyuyorsan. Vallahi bitirme. Ha bak, milletin, benim kedim, benim fotoğrafımı niye koymadın lan buraya? Ben ne kediyim? Beni köpek zannediyor bu. Arr. Şimdi buraya çıkacağız, kasayı açacağız.
Kapağı kırıldı bunun. Bunu geri alsak. Heh, kapandı. Babaannem burayı şey yapar. Bu burada kalsın arkadaşlar. Ben lazım olduğunda buradan alırım artık. Babaanne, çok zengin oldum ben. Babaanne, senin paralarını çaldım. Sen hala onları mı izliyorsun? Dur şunu kafana geçireceğim. Bana atlarsam. O kapat oğlum onu. Şundan bir yapıştırsam var ya. Oğlum gelirse kafasına. Eğer gelirse nasıl oluyor kovalamak ama geliyor. Benim tavam daha güçlü. Ya öyle olur işte. Elindeki tavayı da düşürdü gerizekalı. Ya bunlar da her şeyde reklam istiyor ya. Bizim robotumuz nerede o? Bizim Hüseyin nerede? Hüseyin. Hüseyin gel. Artık benim imhayemdesin. Seni kasaya saklayacağım. Paralarla dolu bir kasaya gidiyoruz. Seni kasaya koyacağım ki seni bab... Bir sus be kadın be, bir sus. Seni böyle bir bırakmam lazım. Düşme ha, Allah bitirme. Geri koyacağız. Hı. Gel şimdi. Seni buraya koy. Tamam, bunu da buraya koyuyorum. İstediğin zaman söyle çıkartma. Vallahi bitirme. Dur, şu saatin arkasında bir yer var ama orayı ben açamıyorum. Nasıl açamıyorum bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şimdi orayı birazcık tırmaklayacağız. Tırmaklayacağız orayı birazcık. Abi neden çıkamıyoruz ama bak kafasına. Oo, burası ne? Burası neresiymiş? Balon var mı? Aa, buradan nasıl çıkacağım? Buradan çıkacağım arkadaşlar. Şimdi şu şeyi bir şey alalım. Çiçek falan alalım. Bir şey alalım. Hemen diye orayı arkadaşlar, kurtulalım buradan. Babaanne sen şimdi. Babaanne, babaanne, babaanne. Arkadaşlar şimdi şu çiçeği alıp babaanne, ben kaçıyorum babaanne. Eyvallah. Eğer orası açılırsa şeyi de alıp kaçacağım. Hüseyin'i de alıp kaçıyorum arkadaşlar. Zafer bizim, özgürlük çok yakında. Gözüküyor dışarısı. İlk defa dış dünyayı gördüm arkadaşlar.
Kıralım bakalım orayı kırabilirsek. Ya bu yapacak baba götürmüyor. Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Buradan camı kırıp gidiyoruz arkadaşlar. Özgürlüğümüze kavuşuyoruz. Atıyorum bakalım. Aa, olmadı. Neden olmadı lan? O zaman tavayı yapacağız. Tava. Oha, buraya nasıl isabet ettim lan? Bu ne? Şimdi olurdu şu sütun karşısında. Bak çok konuşma bak. Tam isabet. O alsana şunu. Kaç kaç gelecek şimdi, üst kata çıkamıyor arkadaşlar, rahatız. Öyle bir şey kodlanmamış ona. Madem çıkamıyordun neden iki katlı ev kaldım galiba bu. Attım. Sana like. Sen var ya bak. Buraya çok uğraştım. Da atmamız lazım bunun için. Açılsana lan. Oynuyoruz bari, ne yapalım? Kaçamıyoruz. Babaannemi sinir edeceğiz yani. Ne yapacağız başka? O şükürler olsun ya. Gidiyoruz şimdi. Aha, babam orada. Şimdi buraya gelirse üstüne atlayacağım. Ha, el sallıyor bana. Ben de sana el sallayayım. Arkadaşlar buna... Arkadaşlar hep yok ya, daha bitirmeyeyim. Ya da videoyu bitireyim arkadaşlar. Kaçamadık. Ben bunu sonra kaçış videosunu çekerim. Hepinize bay bay.